2026 LGS için şimdiden çalışmalara sıkı sıkıya başladınız ve sizlerin attığı yorumlar çok değerli. Hocam yaz tatilinde 7'den 8'e kampına katılıyorum. Sıkı sıkıya yaz tatilimi iyi bir şekilde değerlendirmek istiyorum ve aynı zamanda iyi bir program da yapmak istiyorum dediğinizi duyduk. Ve yazın nasıl program yapabiliriz? Sabahları ders mi çalışalım, akşamları mı çalışalım, gündüz mü uyuyalım, gece mi uyuyalım? Hepsini sormuşsunuz. Bütün yorumlarınızı okuyoruz arkadaşlar. Yorumlarınız çok değerli ve şimdi yazın sadece ders çalışmak olmaz. Sadece dinlenmek de olmaz. Çünkü biz 7'den 8'e geçiyoruz. 2026 LGS'de kendi efsanemizi yazacağız. O yüzden sizlere çok güzel bir program hazırladık arkadaşlar. Bu programı birazdan göstereceğim ama öncesinde size söylemek istediğim bazı şeyler var. Birincisi arkadaşlar, programı yapmadan önce kendinizi tanımanız gerekiyor. Çünkü her program kişiseldir. Yani özgündür. Bakın bu LGS'de Türkçe'de soru olarak gelebilir. Özgün. Yani kişiden kişiye değişir. Herkes için tek bir program yoktur. Yani arkadaşlar program budur. Bunu yazın, bunu uygulayın. Tamam ey o. Böyle bir şey olamaz. Herkes kendi çalışma temposuna göre, kendi hayallerine, hedeflerine göre ve kendi uyku saatine göre farklı programlar hazırlayabilir. Dolayısıyla kendi programımızı kendimize özgün hazırlayacağız. Burada şuna karar vermemiz lazım. Biz hangisiyiz? Yazın sadece boş boş yatacağım diyen tipler miyiz? Yoksa yazın tabii ki dinleneceğim, gezeceğim, yaz tatili adı üzerinde. Ama verimli bir tatil istiyorum. Çünkü 2026 LGS'de kendi efsanemi yazacağım diyorsanız o zaman sağ taraftan devam ediyoruz. Şimdi tatili bittiğinde neyi hedefliyoruz? Tatil bittiğinde vay be 3 ay vın diye geçti gitti. Vay be arkadaşlar da LGS'ye başlamışlardı. Keşke ben de başlasaydım demek istiyoruz. Yoksa oh be hem dinlendim hem de yeni seneye yani 2026 LGS senesine hazırım. Şimdiden 8. sınıf konularından bazılarını öğrendim. 5, 6, 7'yi süper bir şekilde tekrar ettim LGS ile bağlantılı bir şekilde ve LGS senesinin yazını harika bir şekilde geçirdim mi demek istiyoruz. Sağ taraftan devam ediyoruz. Peki hangisi doğru? Tatilde asla ders çalışılmaz. Ders çalışırsan seneye başladığında çok yorgun hissedersin. LGS'de çok daha sıkılırsın. O yüzden yazın dinlen, Eylül ayında başla. Bu doğru değil arkadaşlar. Tatilde en çok tatil yapılır. Bu doğru. Ama yeni seneye hazırlık da yapılabilir ve sizler LGS öğrencisi olduğunuz için LGS yaz tatili bu yaz tatili. Yani 8. sınıftan sonraki yaz tatiliniz zaten tamamen tatil olacak o. Ama şu anda 7. sınıfın yaz tatili ve aynı zamanda 8. sınıfın sömestr tatilleri, ara tatilleri sizin LGS'de rakiplerinize en çok fark atacağınız yerler. Şimdi normal programı önceki videomuzda göstermiştik. Yani bir ajanda tutmanız gerektiğini, işte arkadaşlarla buluşma, bisiklete binme, spora gitme, resim boyama, işte film izleme, sokak hayvanlarına su verme, buna benzer programlar yapabiliriz. Aynı zamanda günlük okumamız gereken kitapları, tekrarları da yazıp bunları yaptıktan sonra kendimize ödüller verebiliriz. Ancak şu çok önemli. LGS sürecinde öncelikle bizler sizlere Türkçe, matematik, fen gibi 3 temel dersi sağlam almanızı istiyoruz. Çünkü neden? Bunlar hem katsayıları çok daha yüksek. Bunun katsayısı 4, bunun katsayısı 4, bunun katsayısı 4 ama inkılap tarihi, din ve İngilizcenin katsayıları 1. Aynı zamanda arkadaşlar bunlardan 20'şer soru geliyor. 20, 20, 20, 60 soru geliyor. Halbuki inkılap, din, İngilizcenin toplamı 30 soru. Yani onlardan 10'ar soru geliyor. Dolayısıyla bu 3 önemli dersi yaz tatilinde belli bir seviyede güçlendirmemiz gerekiyor. Türkçe zaten arkadaşlar esasında anlam bilgisi. Yani Türkçe'de 20 sorunun 15 tanesi sözcük anlamı, cümle anlamı ve paragraf anlamı. Ve biz bunları 5, 6, 7. sınıfta da gördük. Yani bunlarla alakalı acaba LGS'de ne öğretecekler diye korkmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Çoğunu zaten biliyorsunuz. Dolayısıyla pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, diyelim ki hafta sonu dinlenmeyi planlıyorsunuz 7'den 8'e LGS yazında. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cumaya mutlaka hemen hemen her güne paragraf sorusu koymalısınız arkadaşlar. LGS Türkçe eşittir paragraf diyebiliriz. Hatta biz bunlar için paragrafons, paragrafta son nokta, paragrafon gibi çok değerli paragraf kitapları hazırladık. Bunlardan da faydalanabilirsiniz. Dolayısıyla LGS yazında arkadaşlar günde en az 10 tane paragraf sorusu hedefleyeceksiniz. Diyeceksiniz mesela, örnek veriyorum. İlk başta 5 ile de başlayabilirsiniz ama ben 10 yazıyorum biliyor. 10 paragraf yazdınız. Tamam, buraya 10 paragraf yazdınız. Buraya da 10 paragraf yazdınız. Her güne 10 tane paragraf koymamız gerekiyor. Neden? Bazen 15-20 de koyabilirsiniz ama ben 10 yazıyorum. Hani ilk hafta 10'la başlarsınız. Sonrasını artırabilirsiniz. Bunu her gün çözmemiz lazım. Neden? Çünkü LGS'de hem Türkçe'de hem de fende kelime sayısı çok fazla olan uzun sorular geliyor. Bunlara hazırlık yapmak adına 10 paragrafı yazdık. Tamam. Bu Türkçe kısmı. Peki hocam bunları niye böyle ikiye böldünüz? Yani sol taraf ne, sağ taraf ne? Eğer arkadaşlar 10 paragrafı tamamladıysanız buraya diye tik atacaksınız. Tamamlayamadıysanız burası eksik kısmı olduğu için mesela 5 tane çözdüm. Veyahut da 4 tane çözebildim. Veyahut da çözemedim. Veyahut da onun yerine 20 matematik çözmüştüm, o yüzden çözemedim gibi şeyler yazabilirsiniz. Ama ben olsam hepsini böyle tıkır tıkır tamamlamayı planlarım. Burası ödevim, burası sonucu. Burası sorumluluğum, burası yapı yapmadığım kısmı oluyor. Geldik matematiğe. Matematikte arkadaşlar LGS 2025 sorularını da gösterdik. 6. sınıftan 7. sınıftan çok soru geldi. Bizler zaten 7'den 8 hazırlık kampımıza da 5, 6, 7 tekrar yaparak LGS çıkabilecek çarpanlar, katlar veyahut da üslü sayılar, veri analizi, buna benzer konulara sizleri çok güzel bir şekilde hazırlıyoruz. Zaten yeni konular da öğreneceğiz. Yeni konularla LGS netlerimizi artıracağız. Burada yine ödevlerinizi buraya yazacaksınız arkadaşlar. Ödevlerinizi zaten biz burada size veriyoruz. Mesela 7'den 8'e de test 6-11 veyahut da test 12-15. Onları buraya yazabilirsiniz. Ama bu paragraf soruları zaten 7'den 8'e kampının haricinde de çözmeniz gereken sorular. Dolayısıyla sol kısma yapmanız gerekenleri, sağ kısma da yaptıklarınızı yazabilirsiniz. Gelecek haftada dersiniz ki ya kardeşim ben geçen hafta her gün 10 tane paragraf sorusu çözmüşüm. Bu hafta yine çözebilirim ya da bu hafta 20 paragraf sorusu çözeceğim her gün de diyebilirsiniz. Dolayısıyla yapacaklarınızı kutunun sol kısmına, yaptıklarınızı sağ kısmına yazarak tıkır tıkır ilerleyebilirsiniz. Ve görevlerinizi tamamladıkça kendinize ödül vermeyi de unutmayın. Yani güzel bir yemek yiyebilirsiniz, bisiklete binme sürenizi artırabilirsiniz. Online oyunlar bile oynayabilirsiniz eğer ödevlerinizi tamamladıysanız. Yani işte Fortnite'dır, şudur budur zararlı oyunlar ama eğer ödevini yaptıysan, görevini tamamladıysan artık bu senin hakkındır. Kimse sana bir şey diyemez. Ben ödevlerimi tamamladım, görevlerimi tamamladım. O zaman bugün şu kadar dakika oyun oynamayı hak ettim diye kendinize ödüller de verebilirsiniz. Zaten 7'den 8 hazırlık kampımızda gün gün çalışma yapacağınız her şeyi sizler için planladık. Ve 7'den 8 hazırlık setinin arkasına bütün senenin yol haritasını çizdik.
Bu 7'den 8'e kampı Temmuz'da, ardından 0'dan 8'e kampımız var. Sonrasında ara tatil kamplarımız, yarı yıl tatil kamplarımız, yazılı kamplarımız hem birinci dönemde, ikinci dönemde sizleri süper bir şekilde hazırlayacağız. Bu setin içerisinde arkadaşlar 7'den 8'e hazırlık kitabı var, kampa ismini veren ve 0'dan 8'e sözel ve sayısal kitaplar var. Bunlar da yazın 0'dan 8'e kampında yeni seneye yönelik konuları işleyeceğimiz kamp. Dolayısıyla bunu mutlaka alın arkadaşlar. Kampımız başladı. Mevsimler ve iklimi yayınladık. Sözcükte anlamı da yayınladık. Çarpanlar, katlar, DNA ve genetik kod, basınç, cümlede anlam tıkır tıkır ilerliyoruz. Mesela mevsimler ve iklimden 2 soru geliyor. Sözcükte anlamdan 2 soru geliyor LGS'de. Çarpanlar, katlardan 3 soru geliyor ve gerçekten zorlayıcı sorular. Bunların her birini güzel güzel öğreneceğiz ve harika bir şekilde yeni senemize başlayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım, ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz. LGS yolculuğunda hepinize başarılar diliyoruz.